Maykana marika dumaşe marike kerko marike Zemiko kerko Georgia Georgia pervi bekria Zemiko kerko Georgia Georgia pervi bekria.
Çok şükür geldi ama savaş çıkacak diyorlar beyim. O zaman asker alırlar mı Yusuf'u?
Bir Yusuf'u mu? O zaman bütün babalar oğullarıyla vedalaşmak mecburiyetinde kalır Cumali.
Baba, gidelim mi? İçim fena halde sıkıldı.
Daha geleni ne oldu iki gözüm? Hem Yusuf'a ayıp olur şimdi.
Baba bilmiyorum ama nedense içime sindiremiyorum. Siz oturacaksanız ben kalkayım.
Otur biraz daha. Gideriz.
Arabaya taş koydum, civanım, arabaya taş koydum. Ben bu yola baş koydum, civanım, ben bu yola baş koydum. Seni gelecek diye, civanım, seni gelecek diye.
Ee Can Yusuf, ne yapacaksın? Var mı kafanda bir şey, iş, güç?
Kafa şimdi demini alıyor beyim. Sonra düşüneceğim.
Aslında benim bir çırağa ihtiyacım var.
İyi düşünmüşsün beyim de. Ben başka türlü istiyorum.
Farz-ı mahal.
Bakacağız.
Neye bakacağım?
Patronlar kapında sırada. Kesmece seçer gibi seçeceğim imanımı.
Sanat maharet sahibi olmak kolay değil tabii. Ne diyelim? Allah gönlüne göre versin evlat.
Siz onun kusuruna bakmayın beyim. Yusuf.
Eğitimin var mı aslanım?
Hoppala paşam mal kara keşan. Bilmiyor mu da soruyor.
Hafızanı tazeleyeyim diye soruyorum. Eğitimin yok. Şimdi kalkıp birinin yanında işe girsen en alttan başlayacaksın. Elin adamı seni ezecek. E zaten atarlı adamsın. Gel babamın yanında işe başla. Hem sanat öğrenirsin, rahat edersin. Vukuata da karışmazsın. Oğlu gibi korur kollar seni.
Sağ ol, iyi düşünmüşsün abi de. Çıraklığa gönlüm el vermiyor be.
Hmm. Ee, o zaman hayırlısı. Ama ve lakin evvelki gibi gayrimeşru alemlere dalarsan buna gönlüm razı değil bilesin. Benim çatım altında böyle şeyler olmaz. Yaz bunu aklına.
Hayırdır bacım, yolunu mu şaşırdın?
Kamran Bey'i arıyorum. Kamran!
Müjgan? Müjgan?